Mutlu akşamlar sayın seyirciler. Nerede Kalmıştık programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi Star Gazetesi yazarı Ahmet Kekeç'le beraberiz. İyi akşamlar Ahmet Bey.
İyi akşamlar.
Ee, Türkiye'nin ve dünyanın son bir haftalık genel durumu hakkında konuşacağız, sorularımızı yönelteceğiz ama ister istemez biz tarihten kopamıyoruz. Evvelki hafta yirmi sekiz Şubat'tan bahsettik. Geçtiğimiz hafta on iki Eylül dedik. Geldi dayandı bin dokuz yüz altmış darbesine. Bugün on yedi Eylül, bin dokuz yüz altmış bir e, yılının on yedi Eylül'ünde Türkiye Başbakanı'nın idamını izledi. Bu gerçekten tarihe ciddi biçimde not düşülecek, göz ardı edilemeyecek ve çarpıcı olaylardan bir tanesiydi. Bugün mezarı başında anılan Menderes'in ardından sözler söylenirken e, mukayese de yapıldı altmış birin Türkiye'si ile iki bin on üçün Türkiye'si arasında hem genel e, olaylar açısından hem demokrasinin geldiği e, nokta ve algılanışı bakımından böyle bir mukayese için elverişli bir zaman mı ya da doğru bir zemin mi, nasıl bir şey e, görmek gerekir, nasıl bir mukayese yapılabilir?
Yani bu mukayese hep yapılır zaten, yapılmalı. Çünkü Türkiye'deki siyaset bunun üzerine e, kuruludur. E, işte biz sadrazam boğdurma geleneğinden geliyoruz. Yani bizim siyasetimiz oradan geliyor. E, yani bu Adnan Menderes'in asılmasıyla e, bizim gördüğümüz, şahit olduğumuz bir alışkanlık değil bu. Geçmişte de sadrazamlar, yani dönemin başbakanları sayır nedenlerle asıldılar.
Hani rejim değişikliği var ya bu ikisi arasında, belki gelenek yine de değişmiyor diyorsunuz.
Ee, fark etmiyor, fark etmiyor. Yani siyaset geleneği bunun üzerine kuruludur zaten. E şimdi e, dün yani on altı Eylül'de Fatin Rüştü Zorlu ve e, Hasan Polatkan asıldılar.
Hı hı. Hasan Polatkan.
E, Menderes'in infazı bir gün gecikti çünkü sağlık e, problemleri söz konusuydu. E, işte intihar teşebbüsünde bulunduğu söyleniyor. E, o da bir iddiadır tabii. Ama son resmine baktığımızda, son fotoğrafına baktığımızda tamamen bitmiş, bitirilmiş, psikolojik olarak bitirilmiş bir insanla karşılaşıyoruz. Ee, hakikaten işte modern, işte çağdaş demokratik Türkiye adına utanç verici bir fotoğraf o. Ee, işte biz her yıl on yedi Eylül'de o fotoğrafı gündeme getirerek acaba pornografik bir iş mi yapmış oluyoruz? Ee, ya da o utancın altını çizerek e,
Kanıksamaya, normalleşmeye falan mı götürür acaba?
ajitasyon mu yapıyoruz filan. Yani bu, bu türden şeyler de, bu türden suçlamalar da yöneltilebilir ama e, esasında bunların hiçbirini yapmıyoruz biz. Sadece bir şey vurguluyoruz. Türkiye'deki siyaset etme alışkanlığının e, zihinlerde nasıl yattığını, nasıl oluştuğunu filan hatırlatmış oluyoruz. Şimdi bir de şeye bakmamız lazım. İşte bir başbakan, iki bakan asıldı.
Hı hı.
Ee, Bu işi yapanlar e, icraatlarını devrim ismini verdiler. bin dokuz yüz altmışta ordu müdahale ediyor, e, devrim yapmış oluyor. Şimdi bir de bunun gerekçesine bakıyoruz biz. O idamları meşrulaştırmak için sürekli şu tür e, gerekçeler ileri sürülür. İşte Menderes Tahkikat Komisyonu kurdu. İşte basını susturdu. Şöyle oldu, böyle oldu. İşte bin dokuz yüz elli dokuz yılında bu baskılar yoğunlaştı. İşte altmışta şuna dönüştü, buna dönüştü gibi. Sanki bu idamların gerekçesi olarak Menderes'in yöneldiği bir, bir takım hareketleri ele almamız ge- gerekirmiş gibi. Oysa tam tersi. Ee, darbe bin dokuz yüz elli beş yılında başlıyor. Düğmeye bin dokuz yüz elli beş yılında basılıyor. İşte o dönemin Milli Birlik Komitesi üyelerinin hatıratlarına baktığımızda bunu açık açık yazıyorlar zaten. İşte Sami Küçük, Yarbay Sami Küçük. Amerika'da görevli bu arkadaşımız Türkiye'ye adım atar atmaz bin dokuz yüz elli beş yılında ben diyor işte bu darbe girişiminde yer alacak insanlarla temas kurdum. Demek ki bin dokuz yüz elli beş yılında başlamışlar.
Bir yol haritası çıkarılarak takip edilen bir sistem.
Yani tabii Menderes'in bin dokuz yüz altmış yılında kurduğu Tahkikat Komisyonu ile alakalı bir durum söz konusu değil. Kaldı ki o Tahkikat Komisyonu hem çalışmalarını tamamlamış hem de cari anayasa, yani bin dokuz yüz yirmi dört anayasası o zaman yürürlükte. Anayasa zaten e, icraya bu türden yetkiler veriyor. Yani Menderes'i e, suçlarken ki öne sürdüğü, sürdükleri bir takım e, hadiselere o anayasa izin veriyor. O anayasaya göre Mustafa Kemal Paşa da memleketi yönetti. İsmet Paşa da memleketi yönetti. İsmet Paşa'nın memleketi nasıl yönettiğini biliyoruz. Yani Menderes ve iktidarı yirmi dört anayasasına göre memleketi yöneten İsmet Paşa'nın yaptığı e, tırnak içinde kötülüklerin binde birini bile yapmadı. Eğer Adnan Menderes asılıyorsa e, İsmet Paşa'ya ne yapmak gerekirdi? Yani bu mantıktan yola çıkarsak. E, işte altmış birde başka bir anayasa yapıldı, başka bir Türkiye oluştu, baş, başka bir siyaset dili ortaya çıktı filan. E, biz neye göre yargılıyoruz e, Demokrat Parti iktidarını? yirmi dört anayasasına göre mi? altmış bir anayasasına göre mi? Yoksa e, çağdaş dünya anayasalarına, anayasalarına göre mi yargılıyoruz? E, bir defa burada böyle bir şey var. E, böyle bir haksızlık var. E, işte bir şey daha, öğrenci olayları. yirmi sekiz otuz Nisan bin dokuz yüz altmışta yoğunlaşan öğrenci olayları İstanbul ve Ankara Üniversitesi'nde.
Hı hı.
Birkaç yüz öğrenci etrafında e, oluşturulan o nümayiş görüntüleri de darbeye gerekçe sayıldı. İşte hani deniyor ya işte canım yani Gezi'dekiler falan işte masum. E bu da masum eylemlerdi. Yani bin dokuz yüz altmıştaki de masum eylemlerdi. Siz masum eylemlerden yola çıkarak bir başbakanı astınız. Sandıktan çıkan bir insanı astınız. O insana oy vermiş e, kitlelerin e, hakkını gasp ettiniz, hırsızlık yaptınız. Üstelik çok alçakça, utanç verici bir mahkeme kurdunuz. Yassıada mahkemesi kurdunuz. E, işte o Yassıada mahkemesinin nasıl çalıştığına ilişkin binlerce örnek var. Yani tatsız, tutsuz, böyle sevimsiz görüntüler var. İşte mahkeme başkanının sizi buraya tıkan güç böyle istiyor dediğini, işte savcı Egesel'in o insanlık dışı e, davranışları, e, sanıkların sürekli aşağılanması, e, Yassıada cezaevinde sürekli tartaklanması, intihar eden milletvekilleri filan, yani böyle utanç verici görüntüler tamamen.
İstiyor dedi. Hı hı.
Ama buna Türkiye'deki belli bir e, kesim, yani Türk aydını, Türk entelektüeli bu hadiseye devrim diyor. E, hala bu utanç verici süreci sahipleniyor ve bu utanç verici sürecin tekrarlanması için de e, ne bileyim işte bir, bir takım olayları, bir takım hareketleri e, destekliyor. İşte bu en son işte Gezi olaylarıyla paralellik kuruluyor. E, ki bu paralelliği kuranlar esasında doğru bir iş yapıyorlar. İşte Murat Belge de yazıp duruyor. Murat Belge diyor ki mesela nicedir Türkiye'de e, işte bir yirmi yedi Mayıs hazırlığı var diyor. Bu bir Mayıs'la başlanması düşünülüyordu.
Bir tehlikeye işaret ederek mi yoksa e, Adnan Menderes dinlememişti, siz de dinlemiyorsunuz şeklinde bir aba altından sopa gösterme e, durumu da mı var?
Evet ya tabii ki. Hem öyle söylüyor hem öyle söylüyor. Yani esasında bir tehlikeye işaret ederek bunu söylüyor. İşte bir Mayıs e, işçi hareketleriyle başlaması öngörülüyor.
Hı hı.
E, esasında yirmi yedi Mayıs'ın e, işte zeminini döşemeye e, yönelik hareketler bunlar.
Hı hı.
E, e tabii baktığımızda da hareketin niteliğine, orada kullanılan üsluba, jargona, o harekete sahip çıkma biçimine baktığımızda e, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani Türkiye'de siyaset böyle yapılıyor maalesef. Daha doğrusu Türkiye'de siyaseti böyle yapmaya çalışan bir kesim var. E, dolayısıyla biz pornografik bir iş yapmış olmuyoruz. O fotoğraflar, o görüntüleri her yıl on yedi Eylül'de yayınlayarak sadece bir şeyin altını çizmiş oluyoruz. E, Türkiye'deki belli bir kesimin siyasete ve meselelere bakışı budur.
Onu teyiden biz e, bugün de o meseleyi konuşmuş olduk.
Bunu teyiden konuşmuş oluyoruz ama yine de varacağı bir nokta var mı acaba? Yani işe yararlı söz konusu olacak mı diye insan düşünmeden edemiyor. Netice itibariyle evet, yani e, bir bu insanların aileleri de var. Onları rencide etme ihtimali bile göze alınıyor aslında bütün bunlar ortaya konulurken tekrar tekrar.
Tabii ki. Tabii ki. Onu, tabii ona dayanarak söylüyorum. Tabii ki.
E, işin üzücü ve incitici tarafı bu ama nihayetinde e, değişmeyen de bir şey var. E, Şimdi paralellik kurulduğu için doğrudan bin dokuz yüz altmış birden iki bin on üçün Haziran ayına gelebiliriz. Gezi olaylarına gelebiliriz. Bir daha bilgi kirliliği yaşanmaz veya mesele ortadadır, o tarafından bu tarafından değil, net olarak ne oldu olup bittiyse görülür dediğiniz şeylerle ilgili bir takım bakış açısı farklılıklarına dayalı ama ciddi çarpıklıklar devam edebiliyor. Mesela e, gezi olaylarında gördük, işaret edilen e, şeyler var. E, vaktimiz kalırsa sonbaharın sıcak mı ılık mı nasıl geçeceğine de şöyle bir değinelim ama e, olaylar esnasında, protestolar sırasında hayatını kaybeden gençler de oldu.
Hmm.
Ve bunlar konuşulmaya devam ediliyor.
Tabii.
Bunlar amasız, fakatsız, lakinsiz her can kaybı çok üzücü, acıtıcıdır ve sorumluların mutlaka bulunması gerekir. Bir taraftan da bunun üzerinden yürüyen bir tartışma var. Bunu nasıl değerlendirmek lazım?
Tabii.
Tartışma konusu olması meselesini.
Yani tabii e, yani işin acıtıcı tarafı o. Beş insan öldü. Gezi olaylarının ilk dönemlerinde biri polis.
Hı hı. Evet.
Polis komiseriydi. E, şimdi bu ölümler üzerine bina edilen bir siyaset var. E, çünkü ölümler e, ajite edilmeye çok çok yatkın. E, insanların en azından vicdanlarını harekete geçirmeye çok uygun hadiseler. Ee, üzücü şeyler bunlar, insanların ölmesi. Ee, beş insan öldü.
Hı hı.
İşte bir sürü insan gözünü kaybetti. Bir sürü insan yaralandı. Bununla birlikte e, çevreye çok ciddi biçimde zarar verildi. E, işte dört yüz küsür kamu aracı tahrip edildi falan filan. Tabii ölümlerin yanında bunlar hiçbir şeydir.
Evet.
Onları konuşmamak da gerekiyor. Ee, ama işte sonbahar sıcak geçecek temennisine dayalı olarak e, bu yayınları sürdüren çevreler, ki hangi çevreler olduğunu biliyoruz biz. E, Halk T V bunlardan biri, işte Ulusal T V bunlardan biri. İşte bir takım sol e, marjinal gazeteler, Aydınlık Gazetesi işte bu, bunlardan biri.
Sorumlu yayıncılık yapıyor.
Bu ölümler üzerinden, bu ölümler üzerinden bir şey yapmaya çalışıyorlar. O ölümler üzerinden yapılan şeyi de hadi diyelim ki anlıyoruz biz. Ki böyle olur. Bu işin üslubu, bu işin dili budur. E ama bir de olayla ilgisi olmayan insanlar var. İşte Ahmet Atakan mesela e, Hatay'da e, yüksekten düştüğüne ilişkin bir görüntüler dönüp duruyor.
Hı hı.
İşte polis e, kapsülü fırlattı, ta, e, çatıda onu vurdu, aşağı düştü falan gibi böyle abuk sabuk şeyler.
Adam küt diye düşüyor, kafa üstü düşüyor. Yani şimdi e, bunu bir şeye dayandırmak e, nasıl bir mantıktır bilemiyorum. Aynı şekilde kalp krizi geçirerek ölen başka bir vatandaşımız var.
Evet, Serdar Kadakal da yine Kadıköy'de kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti.
Serdar Kadakal. E, şimdi Serdar Kadakal'ın öldüğü gün e, o ismini andığım gazeteler ve televizyonlar olayı büyüterek, işte e, ajite ederek, köpürterek yayınladılar. E, şimdi işin ne olduğuna ilişkin bilgi sahibi olmadığım için doğrusu biraz rahatsız da oldum, tedirgin de oldum. Ya kardeşim insanlar ölmesin artık, günahtır, yazıktır, ne oluyor falan diye, diye böyle bir şey de e, yaşadım.
Elbette şartsız koşulsuz bir tepkidir bu, kınamadır.
E sonra bakıyoruz ki e, Cuma günü hayatını kaybediyor.
Hı hı.
E, Cuma günü bölgede nümayiş olmamış. Yani herhangi bir gösteri olmamış Cuma, Cuma günü.
Hı hı.
Polis müdahale etmemiş.
Kamera kayıtları bugün e, basın mensuplarıyla paylaşıldı bu arada.
Gaz,
Polisin de açıklaması oldu emniyetin konuyla ilgili olarak.
evet gaz kullanılmamış. Üstelik e, bu vatandaşımız bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, kalp kapakçığını değiştirmiş.
Hı hı.
Kalp hastası, doğuştan kalp hastası. İçki ve sigara kullanmaması gerekiyor.
Hı hı.
O gün barda oturduğu yerde hem içki içiyor hem sigara içiyor. Üstelik ailesi ya kardeşim bu işlerin geziyle meziyle falan ne alakası var diye açıklama yaptığı halde hala bugün bile baktım, az önce buraya inmeden önce baktım. Bir takım internet sitelerinde, bir takım yayın organlarında Gezi şehidi Serdar Kadakal diye yayınlar yapılıyor. Bu nedir? Yani şimdi bu burada ön yargıyı da ya da ideolojik körlüğü de aş- aşan başka bir şey var. Burada tırnak içinde söylüyorum, bir namussuzluk var. Bu doğru bir şey değil bu. Yani ideolojik körlüğü ya da ideolojik defans çabasını anlarız biz. Siz bir ideolojiye körü körüne bağlıysanız bir takım şeyleri görmezsiniz, görmek istemezsiniz. Ee, biz bunu da e, tolere ederiz. Çünkü deriz ki senin bakışın böyle.
Bakış açısı farklılığı diye evet açıklanabilir.
Ha. Ama burada başka bir şey var. Burada bir kötülük var. Burada bir kötü niyet var.
Hı hı.
Üstelik bu kötü niyet e, bir yerlerden, belli merkezlerden manipüle edilen e, bir şey. Yani bu bizim bu kötü niyeti, e, tırnak içinde söylüyorum, bu namussuzluğu tartışmamız gerekiyor. Bu çok ciddi bir mesele. İnsanların hayatı söz konusu. Ülkenin bekası söz, söz konusu. Nedir efendim? İşte devrim yapılacak. Yani şimdi e, elbette yani şimdi bu ülkede bu ülkede
Peki insanlar protestolarını nasıl ortaya koymalılar? Ülkenin istikbalinden bahsediyorsunuz ama bir taraftan da insanlar protesto hakkımızı kullanmak istiyoruz diyorlar. Şimdi oradan bir başka yere paralellik kurarak geçmek istiyorum. Gezi olaylarında evet yani e, bilgi kirliliği olduğunu başından beri söylüyoruz ve görüyoruz, örneklerini de gördük.
yani bilgi kirliliğinin de ötesinde bile isteye yaratılan bir atmosferden bahsediyorum ben.
Kasıttan bahsediyorsun.
Tabii ki bu çok ciddi bir mesele.
Yani bu sürekli tekrarlanıyor, sürekli manipüle ediliyor. Yani bu artık savaşılması bile zor bir şey bu. Yani bu bu barikatları nasıl aşmak mümkün? Ya da ya da bu kafayla neyi konuşacağız? Ee, işte hani Gezi eylemlerin ilk dönemlerinde denmişti ki e, bu protestoları anlamalıyız. İşte gençlerin dilini e, işte efendim e, işte çözmeliyiz.
Hı hı.
İşte empati yapmalıyız falan. Gezi şehidi Serdar Kadakal diyen biriyle neyi konuşacaksınız? Bu kafayla hangi müşterekte, hangi zeminde konuşacaksınız? Yani ortada bir müşterek yok, bir zemin yok. Bu, bu tavır, bu kafa, e, bu, bu kötü niyet, bu kötü dil o zemini de ortadan kaldıran bir şey. Dolayısıyla burada konuşacak bir şey yok. Burada yani patolojik durumun da ötesinde başka bir şey var. Ee, yani do, dolayısıyla bunları gördüğüm zaman ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak umutsuzluğum artıyor. Bu çok kötü bir şey.
Peki bir paralellik kuracağımdan bahsetmiştim. Süremizin de sonuna doğru yaklaşıyoruz ama atlamadan e, üzerinde duralım, geçmeyelim diye söylüyorum. Şimdi Gezi olaylarından sonra Ankara'da da ODTÜ e, içinde bir tartışma yaşandı. Hatta aslında çok boyutlu bir şey oldu o kendi içinde. E, öğrencilerle ilgili olarak öğrencilerin protesto ettiği şeyler oldu. ODTÜ'nün ortasından geçen yolla ilgili şeyler oldu. Ve yine bir çevre hassasiyeti olarak ortaya çıktı ama güncel bir mesele de değil. Nazlı Ilıcak da köşesinde yazmıştı bunu. Aslında bin dokuz yüz doksan bir yılında Murat Karayalçın'ın belediye başkanlığı döneminde e, karar verilen bir projeden bahsedildi.
Ya çok açık. Oradaki şey de çok açık. ODTÜ rektörü talep ediyor.
Hı hı.
Orada yol geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi e, yol geçmesi gereken alan büyük ölçüde e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin mülkü.
Hı hı.
Üstelik bin dokuz yüz doksan bir yılında Murat Karayalçın imzasıyla e, ortaya çıkmış bir plan bu.
Hı hı.
E, şimdi Hüseyin Aygün elinde taş, o do, doz, şey kepçe operatörüne saldırıyor filan. Sen o taşı git Murat Karayalçın'a at. E, aynı şekilde Aylin Nazlı Aka orada şantiyede çalışan işçilere kimlik soruyor. E, bir milletvekilinin,
Yani milletvekillerinin e, çevreyle ilgili bir hassasiyeti olamaz mı bu Hüseyin Aygün, C H P milletvekilleri Hüseyin Aygün'ün, Aylin Nazlı Aka'nın?
o zaman bu hassasiyeti şurada göstersinler. Yani böyle bir hassasiyetler varsa gitsinler.
Konuyla ilgili görsellerimiz de vardı. Onlar da eğer hazırsa.
Ba- bakalım ona, sonra bakalım da böyle bir hassasiyetler varsa gitsinler Aydın milletvekili Osman Aydın'ın yakasına yapışsınlar.
Hı hı.
Osman Aydın izinsiz ağaç kestiği için, kendisi iş adamı, ma- madenci, izinsiz ağaç kestiği için bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Osman Aydın yakasına yapışsınlar. Osman Aydın'ı biz gezi eylemlerinde o militanlarla kol kola gördük, resimlerde gördük.
Osman Aydın kim? Ee, işte eskiden ihtilaller olurdu. Hükümetler değişirdi. Ee, şimdi darbe yapacak komutan kalmadı. Hepsi, hepsi tasfiye edildi. Ee, böyle bir kurtuluş da bitti diyen adam. Şimdi darbelere kurtuluş gözüyle bakan bu arkadaşımız gezi olaylarında militanlarla kol kola yürüyüşler yapıyordu. Ağaç kesti. Bir yıl hapis cezası aldı. Hüseyin Aygün ve Aylin Nazlı Aka ellerine, ellerine taş alıp Osman Aydın'a gitsinler. Yani madem böyle bir çevre hassasiyetine sahipler. Yani buna isyan etmek gerekiyor. E bir de e, milletvekili şantiyede çalışanlara kimlik sorar mı? Kimlik soruyor. E, cevap alamayınca da bunlar AK Parti genel merkezinden gönderilmiş militanlar diyor.
Aylin Nazlıaka. Hı hı.
E sonradan ortaya çıkıyor ki e, sağır ve dilsiz o, o işçi cevap veremiyor. E, şimdi e, emekçiye taş atan, emekçinin çalışmasını engelleyen, emekçiyi taciz eden, emekçiyi tartaklayan bir sosyal demokrat parti. Böyle bir şey olabilir mi? Ya bunu hangi vicdan kabul edebilir? Ee, yani görüntülerde de e, tabii.
Evet. Şu anda seyircilerimiz de e, görüyorlar. E, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Aylin Nazlıaka'nın Ankara'da e, belediye işçilerine e, yönelik tavrı görülüyor.
Ha, yani şimdi orada yasa dışı orada yasa dışı bir şey mi var?
Hüseyin Aygün aynı şekilde taş atıyor belediye işçilerine doğru. Hı hı.
Yasaların ihlali mi var?
Hı hı.
Orada bu manada herhangi bir şey yok. Bir milletvekilinin şantiyeyi basıp işçilere kimlik sorması, bu hakkı nereden alıyor? Polis misin? Müfettiş misin? Denetçi misin? Ee, sigorta elemanı mısın? Yetkilisi misin? Yani bunu yapma hakkını nereden alıyorsun sen?
O zaman buradaki gaye nedir diye ben size Perşembe akşamı sorayım. Kaldığımız Olur. yerden devam edelim. Değerli izleyenler, nerede kalmıştım bu akşam için sonuna geldik. Önümüzdeki Perşembe saat on dokuzda görüşmek ümidiyle. Şimdilik hoşçakalın.